Şekli, ne şekilde olduğu belli olmayan bir ülke durumuna geldik diyebilirsiniz. Ama insanlar borçtan, harçtan, Şebnem Hanım kafasını kaldıracak durumda değil. Evet, o yüzden de zaten belki ekonomi içine çekilmiş, mutsuz, huzursuz, yüzü asık, çoluğuna çocuğuna mahcup olmama derdinde. Var gücüyle insanlar kendi bireysel olarak da tabiri yerindeyse safı ve ailesine rezil olmak için insanlar da çaba sarf ediyor. Kendi içinde bu kadar büyük sıkıntı içinde olan insanlar kafasını kaldırıp da bir şey de yapamıyorlar şu an. Maalesef böyle muhalefetin özellikle ekonomik konularında şu bir derece söylediğimiz bakın Bağkur prim eşitlemesi önemli bir konu. E, stajyer ve çıraklar önemli bir konu. E, kademe ekleyenler önemli bir konu. Bu konuları unutturmaması lazım. Ama bakın bu konularla ilgili de gerçekten seçimi kazandığında yapacaklarını, yapabileceklerini anlatması lazım. Yoksa herkese de böyle mavi boncuk dağıtayım şeklinde ilerlerse, altyapısı olmadan, çalışmadan ya biz bir kazanalım da sonuna bakarız derlerse bu da pek iyi olmaz markada. Tabii ki ve bir yakın kıvrılır, arkasına tekrar erken seçime gider ülke. Böyle bir yorum vardır bu ülkede. Maalesef hepsine dikkat etmeleri gerekiyor. Enflasyon oranları bakın açıklandı. üç aylık enflasyonu biliyoruz. E, ne olacağını Temmuz ayında kesiyoruz. Ben yine bugün Dünya Gazetesi'nde yazdım. on altı bin beş yüz lira civarında olur. En düşük emekli aylığı taş çatlasın on yedi bin lira yapar. Bunun üzerine seyyanen bir artış yapıp bir on bin liralık mesela en düşük emekli aylığı on altı bin beş yüz on yedi bin olacaksa bunun üzerine de on bin lira bir seyyanen artış yapıp en düşük emekli aylığını yirmi yedi bin liraya çıkartmıyoruz. Bakın bu rakamlar Şebnem Hanım çok komik rakamlar artık. Ya biteceğim buradaki var ya o ilk rakam. Ya çaylık ödediğiniz, bir önceki yıl ödediğiniz evinizin vergisine bakın. Arabanızın vergisine bakın. Çalıyor o cebinizden çıkan vergilere bakın. Her şey bu kadar artmışken bir sakızın fiyatına bakın. Bir ekmeğin fiyatına bakın. Peynirin, zeytinin fiyatına bakın. Nasıl arttıysa, bunun üzerinden orman vergiler de aynı oranda arttıysa en düşük emekli aylarının yirmi yedi bin lira civarında minimum seviyede seyyanen artışla gerçekleştirilmesi, bunun üzerinde de diğer aylık alan kişilerin de aynı oranda aylıklarının artması gerekiyor. Ama devlet bu kadar emekliye bu aylıklarını nasıl ödeyecek? Ödeyemiyorsa öyleyse erken seçime gidecek. Bence de yapamıyorum diyecek. Ben yapamıyorum kardeşim, mamur veremiyorum. Hem vermeyecek hem erken seçime gitmeyecek. E nasıl olacak bu iş?
İşte olmuyor zaten. O yüzden insanlar bu kadar tepki gösteriyorlar. Böyle gözler fazla. Muhalefetin görüşü o bazen. Çok iyi liderlik yapması gerekiyor. Büyük bir konularda insanlara e, mutlu olması gerekiyor. Bunların üzeriniz için. Ne kadar mutlu olursa muhalefet bu konuları gerçek anlamda çözeceğini insanlara inandırırsa, muhalefet bunları yaptıkça hükümet de evet biz de yaparız deyip onlar da o sefer düzenlemeyi yapar. Bu işten çağrı çıkan milletin kendisi oldu. Evet, muhalefetin öncelikle de bir şey e, çok net bir şekilde, somut bir şekilde bu olması yapacağını e, halka anlatıp ikna etmesi gerekiyor. Doğru düzgün böyle adam gibi bir program ortaya koyması gerekiyor ve bunu açıklanması gerekiyor. Kesinlikle oldu. Ve şimdi Ekrem İmamoğlu için bütün şehirlerde e, seçim ofisleri kurulmaya başlanacak. Seçim çalışmaları başladı bile aslında e, Cumhuriyet Halk Partisi. E, her şeye rağmen baskı da oluşturacak bu. Ondan sonrasında yapmaları gereken zaten programlarını açıklamak. Yani emekliler ne yapacaklar, asgari ücreti ne yapacaklar, evet ne yapacaklarını söylüyor ama nasıl yapacaklarını anlatıp insanları ikna etmeleri gerekiyor. Peki asgari ücretle ilgili e, bir ara zam olur mu sizce Özgür Bey? Asgari ücretle ilgili enflasyon yüzde şu anda yüzde on nokta sıfır altı oldu ya. üç aylık döndü şimdi var. Bu oran yüzde otuzu e, geçmediği sürece asgari ücreti ara zammı yapılmaz. Çünkü hükümet diyor ki bakın ben yılın başında size iki bin yirmi beş için yüzde otuz artış yaptım. üç ayda yüzde on oldu. Hala yüzde yirminiz var diyor. yüzde on beş çıksa yüzde yirmi, yüzde yirmi beş yıl sonu yüzde otuzla kapatsa yılı hükümet diyor ki bakın ben size yüzde otuz verdim. Fazla fazla önden zaten artışı yaptım. Bu nedenle de geçen yıl çünkü aynı açıklamayı yaptı Sayın Mehmet Şimşek. Bu nedenle de e, asgari ücreti üzülerek söylüyorum. Asgari ücret rakamı düşük ama asgari ücret ve ücretlere ben Temmuz ayında bir iyileştirme geleceğini düşünmüyorum. Emeklilere de zaten ekstra bir şey yapılmayacağını diye böyle de işte bak, şey bilmiyorum, bu ülkede sendikalar vardı ya. Bu sendikalar nerede? Yok. Ellerin maaşlarından, milletin maaşlarından tıkır tıkır her ay üyelik aidatı alıp Türkiye'nin tatil beldelerinde oteller yapıp oralarda gidip tatil yapıp son model arabalara binen, gezen bu sendikalar nerede? Çalışan her şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ya Özgür Bey ne diyorsun? Ben de sendikacıyım, ben de işçiyim, ben halimden memnunum. Biz sendik olarak zaten üyelerimiz de halinden memnun. Bu nedenle de sendik olarak biz de sesimizi çıkartmıyoruz derseniz saygı duyuyorum. Bir şey de yapamayız. Ama insanların bu kadar alım gücü düşmüşken bu sendikalar nerede? Eski Türkiye'de sendikalar hükümeti götürürdü. Tabii canım, en çok ortada olmaları gereken dönemde yoklar şu anda. Ya eski Türkiye işte söylediğiniz gibi eski Türkiye'deydi birçok şey. Şimdi sendikaların çoğu da zaten hani e, böyle ağız ucuyla hani bir, bir açıklamalar yapıp öbür taraftan hükümetle ya yakın karşı asgari olay yapmaktan ortaya çıktılar. Zaten sendika üyesi çalışanlar asgari ücretle çalışıyor. <laughs> Ve şu anda geçim derdi varsa sendikaların işçileri tabii Türkiye'de şöyle bir şey oldu ama artık. Ne söylersek ya sen hükümeti yıkmaya mı çalışıyorsun kardeşim? Ona döndü bu iş. Ya sen meclisin hükümeti mi yıkmaya çalışıyorsun? <laughs> İşçi hareketi sürekli vardır. Dünyanın her yerinde var, vardır, vardır. Bunu da illa bir siyasi partiyin arkasına alıp yaparak değil, kendisi işçisi mi arkasına alarak hakkını talep etmeli. Evet, evet. Maalesef işte gelinen noktada e, sesler çıkmıyor ama bir süre sonra bakın mesela e, işte C H P'nin bu mitinglere devam etsin, halk ne kadar çok böyle e, sokaklarda e, aynı mitinglere, mitingde aynı e, ilgiyi göstersin. O zaman çıkacaklardır ben eminim. O zaman e, işte o mecburen o halkın şeyini görünce, tepkisini görünce o zaman çıkıp yanınızda izleyeceklerdir yani. Önce halk sokağa çıksa sonra arkasından geliriz diyor sendika bence. Sendika aynı. Sendika normal böyle e, böyle perdenin arkasından bakılır ya, böyle perdenin arkasından bakıyor, duruma göre hareket edebilecek gibi gözüküyor. Aynen öyle. Peki efendim, e, bu arada tabii şu anda e, yaklaşık on bin kişi bizi izliyor Özgür Bey. Aynı anda. E, özellikle sizin X hesabınız oldukça kalabalık. Onu ifade edebilirim. Yine YouTube kanallarımız aynı şekilde. Facebook'tan da takip ediyor arkadaşlarımız. E T V Türkiye X hesabından takip ediyor. E, on bin kişi dediğim gibi aynı anda bizi izliyor. Biz de sizi özlemiştik arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. E, mesaj ve yorumlar var. E, aylık bağlanma oranları diyorlar mesela. Aylık bağlanma oranları e,